Bugünkü misafirimiz Clio beş Touch paket araç. Bunun Touch, ikon, hatta Joy'larına da birçok özellik açıyoruz. Hiçbir e, torpido sökmeden direkt orijinal cihazla. Biz Ankara Balgat One Way'deyiz ama bu özellikleri Erzurum'da ve İstanbul'da da açabiliyoruz. Özellikleri sırayla göstermeye çalışacağım ama en başlıca özelliklerden birisi tabii ki aracın içinde kablosuz CarPlay aktivasyonu. Hatta araç sahibinin telefonu bağlı şu anda. Bakın hiç kablo yok. Kablosuz CarPlay'imiz çalışıyor. Yol tarifi alabiliriz. Ne bileyim işte şurada bir daha basayım. Ee, müzik, iPhone müziği ya da işte Google haritalar, Spotify gibi birçok özellik var. Ee, gördüğünüz gibi herhangi bir kablo bağlı değil. Şuradan Renault'un ana menüsüne şöyle basalım. Dönebiliriz. Şimdi başka ne yaptık? Şimdi aslında kablosuz CarPlay ile ilgili bir bilgi vermem lazım arkadaşlar. Ee, normalde bu aracın yazılım sürümü eskiydi. Kablosuz CarPlay'i açınca çalışmadı ama biz kablosuz CarPlay'i açtıktan sonra sürümü güncelledik. Ve sanırım her servis bu sürümü güncelleyemiyor. Dolayısıyla hani e, güncellenemeyen sürümleri de biz güncelliyoruz. Araç sahibi de araştırdı, biz de araştırdık. Servis güncellemedi. Belki her serviste bu iki bin yirmilerin güncellemesi yok, bilemiyorum. Onu da yaptık, bilginiz olsun. Hem ekran daha hızlandı hem de e, kablosuz CarPlay e, hem sürümü güncelleyince hem de özellikleri açınca çalıştı. Şimdi başka ne geldi? dört çarpı dört bilgisi. Bakın aracımız şöyle sola hafif yatık. Şey, öne doğru eksi üç derece ve sola hafif yatık. Hareket edince pusula da çalışabilir. Onu test etmedim. Onun yanında hadi şu madem ekrandan başladık. Bakın Eko tuşuna şey atadık. Sürüş modları atadık. Onu göstereyim. Normalde bakın bu modları değiştirebiliyorsunuz. Aslında direksiyon sertliği daha çok değişiyor ama arkadaşımız hani amortisörlerde ve aracın gidişinde de ufak fark hissettim dedi. Artık onları bilemiyorum. Araç kullanıcısı daha iyi bilir. Şöyle hem görsel olarak hem de bakın nereden göstereyim? MySense'den göstereyim. Şurada konfigürasyonda direksiyonu işte sport ya da konfor olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Çok özellik var. Unutmadan anlatmaya çalışacağım. Aslında şurada araç ayarları ile ilgili bir de şey yaptık. Ee, araç konfigürasyondaydı sanırım. Bakın normalde pratik sinyal Renault'larda Volkswagen gibi değişmiyordu. Bakın bu üçtü. Bunu işte bire indirebilirsiniz ya da beşe çıkarabilirsiniz. Hafif basıyorum sinyali. Bakın iki, üç, dört, beş. Çünkü üç yetmiyor sollarken. beş daha güzel oluyor. Ekranla ilgili multisense'i de gösterdim. Başka bir şey var mı? Bakın kablosuz CarPlay'in şu simgesi şurada da duruyor. Şimdi içeri gelelim. Çok özellik var. Şurada bu touch pakette burada araç ayar menüsü yoktu. Hiç yoktu. Sıfırdan ekledik. Bakın şöyle menüden çıkayım. Şurada ayarlar menüsü yoktur normalde.
Buradan girip işte aracın ne bileyim muhtelif ayarları var. İşte erişimde şu sadece sürücü kapı kilidi açma, anti gasp dediğimiz tek başına yolculuk yaparken sadece arabayı açtığımızda sürücü kapısı açılsın, ikinci açışta tüm kapılar açılsın olabilir. İşte otomatik follow me home, bakın park sonrası aydınlatma. Ee, araçtan çıkınca ledlerin yanında kısalar da eve takip yapıyor. İşte kadrana navigasyon bilgisi geldi. Şimdi yol tarifi alınırsa çubuk gelecek. Şöyle elli metre sonra dönün gibi ok. Şimdi hareket etmediğimiz için o gelmiyor muhtemelen. E, pusulamız geldi buraya. Gördüğünüz gibi. Ha, kadrana saat sıcaklık. Şuradan çıkarsam. Telefon görüşmesi için olduğu görünmüyor ama şurada saat, şurada da sıcaklık oluyor. Ee, sanırım aracın içinde. Ha, bir de şunu göstereyim. Normalde P pozisyonundayken araç frene basmadan çalışıyordu. Bakın şu an P'de. Ben çeviriyorum. Aracım çalışmıyor. Frene basarak çalışır hale getirdik ki daha şöyle bakın basıyorum şimdi frene. Aracım çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi ışıkla ilgili şeylere geçelim. Şu an gündüz vakti. Bakın. Gündüz ledlerimiz yanıyor. Arka stoplarımız yanmıyordu. Onları da yanar hale getirdik. Bu da araca çarpmaları önlemek için güzel bir özellik. Arka stopların yanması. Abi seni şoför tarafına alayım. Şimdi sinyal verelim abi bu tarafa. Bakın sinyal verdiğimiz tarafın gündüzleri söndü. Diğer tarafa sinyal verelim. Bakın bu da söndü. Kapatalım sinyali. Dörtlüleri açalım. Bakın dörtlülerde de bu şekilde. Kapat dörtlüleri abi. Aç kapa yap mesela. Dörtlüyü kapat aç. Tekrar. Böyle bir şey oluyor. Farları açalım. Normalde farları açınca gündüz ledleri kısılıyordu. Artık o da kısılmıyor. Onu da yapmış olduk. Aracı kilitledik. Çık uyku moduna geçti. Kapıları içeriden açalım abi. Bakın uzunlarla uyarı veriyor. Araca bir müdahale edildiğini gösteriyor. Bu da güvenlik anlamında güzel bir şey. Kumanda açma tuşuyla bunu iptal edebiliyoruz. Kumandadan cam kapatma var bunlarda. Bakın açma tuşuna bir değil bir daha basarsanız camları açıyor komple. Şöyle durdurayım. Zaten cam kapatınca var biliyorsunuz. Yani bu Clio beşlerde olur sadece arkadaşlar. Ee, bir de sanırım yeni Captur'ları açıyoruz bunu. Şimdi Üstad şeyi unuttum ya. Park sensörünü istersen bir çalıştır aracı. Geriye takınca şu kadrana park sensörü görseli geliyor ya.
Tamam.
Onu da göstereyim. Bu arada aracın sahibi Trabzonlu bir arkadaş. Arabalara da bayağı meraklı. <laughs> Abi hayırlı olsun.
Seviyoruz ya.
En çok hangi özellik hoşuna gitti?
Abi hepsi hoşuma gitti ya.
Ama bir tane söyle.
Ama kablosuz Apple CarPlay zaten çok harika.
Tamam. O zaten maceraydı. Söyledim. Videoya da çektim. Serviste güncelleme yok dediler. <laughs>
Ee, onun dışında şey ekrana navigasyon çok güzel oldu. Park sensörü çok güzel oldu.
Ha. Ha, geriye tak abi, gösterelim onu.
Mesela bu çok güzel.
Gördüğünüz gibi park sensörü görseli de buraya geliyor. Ha bu arada sağ tarafta sıcaklıkta görünüyor. Az önce sen telefonla konuşuyorsun diye çıkmıyordu.
Aynen, aynen.
Ha, araç çalışırken sana zahmet ben arkaya geçeyim. Bagaj açma tuşuna uzun basar mısın?
Gördüğünüz gibi bak sesi duydunuz. Normalde araç çalışırken kumandayı kullanamazsınız. Ne bileyim otoparka gireceksiniz. Diğer kapıları açmak istemiyorsunuz. Bagaj açma tuşunu uzun basarak sadece bagajı açabilirsiniz. Otopark görevlileri kontrol etsin diye. Uğur Bey tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Güle güle kullan.
Sağ ol abi.
Şu yerimizi de tekrar göstereyim. Arkadaşlar şu marka modellere, yani Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi araçlara özellik açıyoruz. Ee, muhtelif özellikler var. Böyle uzun uzun anlatmayacağım. Kanalda olsun, Instagram'da, Facebook'ta, TikTok'ta birçok videomuz var. Ee, buradan WhatsApp'tan e, broşür ve video isteyebilirsiniz. Herkesi bekleriz.